Herkese selam gençlik. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün istek bir video olarak minişlerin videosunu çekiyorum. Bu kanal açım çok olmadı biliyorum. Ama yine de istek bir videoydu ve herhangi bir konu bulamadığım için <laughs> bu videoyu çekeyim dedim. Aslında tabletimde iki tane, bir tanesi yedi dakikalık, bir tanesi de iki bölümden oluşan bir tane miniş videolarım var. Ama onları telefonuma hala aktaramadım. Ben de bayağıdır, yaklaşık iki haftadır, bir haftadır video yüklemediğim için artık bir video çekeyim dedim. Ve buna tam şu an karar verdim. Ve şu an çekiyorum. Neyse, konumuza dönelim. O zaman minişlerimizi tanıtmaya başlayalım. İlk olarak kanal minişi olarak benim. Ben eski seri tavşan bir minişim. Mor renkte kulaklarım simli olan bir miniş. İsmim de Simli. Diğer minişimize geçelim. Merhaba. Ben eski seri bir kuzu minişim. Lila renginden oluşmaktayım. İsmim de Dut. Merhaba. Ben çok eski de değil ama çok yeni de olmayan bir köpek minişim. Rengim gördüğünüz gibi sarı, turuncu renklerinden oluşmakta. İsmim Limon ama küçük minişlerden bir tane daha Limon adlı bir miniş bulunmakta. Merhaba. Ben eski seri bir minişim ve yarasa minişim. Rengim de bir önceki minişteki gibi sarı, turuncu, kahverengi renklerinden oluşmakta. İsmim ben de anlamadığım bir şekilde Baharat. Merhaba. Ben eski seri bir köpek minişim. İsmim ise Süslü. Ama gerçekten doğru söylemişler, ben çok süslüyüm. Merhaba. Ben yeni seride değil, eski seride değil. Yani çok yeni de değil ama eski seri miniş de olmayan sincap minişim. İsmim ise Fıstık. Pardon, Fındık. Merhaba. Ben eski seri bir köpek minişim. İsmim Sosis. Merhaba, ben kaplumbağa bir minişim. Yeni seri bir minişim. İsmim ise Vak Vak. Keşke başka bir ismim olsaydı.
Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Kahve. Yeni seri bir köpek minişim. Bu arada kanal minişimizin, yani kanalın sahibinin kuzeninin benimle aynı minişte bir minişi bulunmaktaymış. Ve o da bizde kalmış. Her sene birlikte bayramda buluşuyorlarmış. Neyse, ben yine konulara daldım. Buradan da ona söylüyorum. Beni şu an izliyorsan minişim bende kalmış. Seneye alırsın artık. Bende değil yani kanal sahibi minişinde. Yani kanal sahibinde. Kafam yandı. Neyse size onu göstereyim. Arkadaşlar bana kızdı, şu an gelmiyor. Neyse diğer minişe geçelim.
Merhaba.
Ben eski seri minişim ama sahte bir eski seri minişim. Bu kanal sahibi küçükken o güzelim setten bir fare minişi bu sahte minişe değişmiş. İnanabiliyor musunuz? Ama ben mutluyum. Ama kanal sahibini düşünemiyorum bile. Mahvolmuştur. Bir kere sahte minişle gerçek miniş değişir mi hiç? İşte küçüklük. Ama ben bu durumdan mutsuz değilim. Neyse, ben pembe renkte bir maymun minişim. Şimdi o setteki köpek miniş gelsin. Arkadaşlar şu an ben kanal sahibi olan kişiyim. Şu an minişlerim konuşmuyor. Arkadaşlar şu an o minişim yok. Nedenini soracak olursanız biz bir tane Hatice Feyza kanalı. O da çok güzel miniş videoları çekiyor. Onu da takip ederseniz sevinirim. Ee, ne diyordum? <laughs> Ne, dedi, ne dediğimi unuttum. Bir dakika. Evet, o kanalı da takip ederseniz sevinirim. Neyse, konumuza dönelim. Onunla haftalık minişlerimizi takas ediyoruz. Bir hafta sonra başka bir minişle takas ediyoruz. Sonra o minişleri birbirimize veriyoruz. Haftalık takas ediyoruz. O da benimle bu eski seri minişle bir haftalığına takas etti. O yüzden şu an onu tanıtamayacağım. Bu miniş kendini tanıtsın. Ben sarı renklerden oluşan eski seri tilki minişim ya da köpek minişim ama tilki minişim diye düşünüyorum. Merhaba, ben sahte bir köpek minişim. Merhaba, ben eski seri kedi minişim. Köpek de olabilirim ama bence kediyim. Tahminlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Merhaba, ben bir miniş setinden çıktım. Yeni seri bir minişim. Tilki, kurt miniş gibi bir şeyim. Ben de ne olduğumu bilmiyorum tam olarak. Merhaba, ben bir arı minişim. Yeni seriyim. Gerçi arı miniş demek yerine ışık yayan böcekler vardı. Şu an onların isimlerini hatırlamıyorum. Tahminlerinizi yorumlara yazın. Benim ismim Şeker. Pembe renkte yeni seri bir köpek minişim. Aslında çok yeni seri değilim ama eski seri de değilim. Ben de yeni seri bir gri köpek minişim. İsimlerimizi videonun sonunda kanal sahibi teker teker söyleyecek, merak etmeyin. Ben yeni seri bir kanguru minişim. Beni daha deminki tilki miniş sanmayın. Ben onun eski seri haliyim. O setten çıkıyor, ben de tek başıma çıkıyorum. Kuyruklarımızdan anlayabilirsiniz. Yanıma fotoğrafımı koyalım. Ben bir tilki minişim. Yeni seride değil, eski seride değilim. Ben eski seri minişim. Bir köpek minişim. Ayakta duramıyorum, o yüzden şu an yerdeyim. Ben tilki ya da köpek minişim. Ve yine yeni seri de değil, eski seri de değil ama yeni seri, seri diye söylüyorum. Ben yeni seri bir ayı minişim. Ben ise
Yeni seri bir kuzu minişim. Merhaba, ben Kuğu minişim. Yeni bir seri minişim.
Merhaba, ben tavşan minişim. Mavi rengindeyim, yeni seriyim. Merhaba, ben eski seri bir minişim ama sahteyim. Yani eski seri sayılmaz bence. Ama sahtesiyim yani. Öyle.
Ben bir kedi minişim, pembe rengindeyim ve yeni seriyim ama eski seride sayılabilirim. Çünkü çok eski değilim ama çok yeni de değilim öyle. Evet, ben son büyük minişim. Ben bir köpek minişim ve yeni seri bir minişim. O zaman yavrulardan ilk baş, ilk başta benim yanımda çıkan yavru çıksın.
Merhaba, ben kedi minişim.
Ben yavru bir gergedan minişim.
Ben bir köpek minişim. Ben bir kuş minişim. Ben de bir kuş minişim. Ben bir kedi minişim.
Maalesef ki kokarca minişim.
Köpek minişim. Kuzu minişim. Köpek balığı minişim. Köpek ya da kedi minişim. Gergedan minişim. Biz ikimiz yan yana çıktık. Kuş minişleriz. Tilki minişim.
Galatasaraylıyım.
Hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazın. Ne minişi olduğumu bilmiyorum. Kuş minişim. Baykuş minişim. İsmim Fıstık ha.
Arkadaşlar burada aşırı küçük minişler var. Bunlar gibi. Onları da söylemiyorum çünkü çok saçma olur.
Ben bir köpek minişim. Biz ikimiz çok benziyoruz ama aynı anda çıkmadık. Zaten ben zürafa minişim. Ben de at minişim.
Arkadaşlar kayıp olan şu ana kadar size gösteremediğim ya da arkadaşımda olan bir sürü minişim var. Arkadaşımın minişini de saymıyorum. Kayıp olan o kadar çok minişim var ki inanamazsınız.
Minişlerimin çeyreği kayıp. Bundan dolayı özür dilerim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.